Aksa birinci Lig Süleyman Göktaş sezonu yirmi ikinci haftada Yeniboğaziçi ile Vadili Yeniboğaziçi Osman Ergün Mehmet Stadında karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Tufan Çerçioğlu, Mehmet Volkan Çelik Ali Atlar yardımcılıklarını yapıyor. Dördüncü hakem Şakir Ayzoğlu. Serhat'la gelişen Yeniboğaziçi atağı. Serhat içeriye kat ediyor. Yerde kalıyor. Tufan Çerçioğlu penaltı noktasını gösteriyor. Topun gerisinde Ramadan, dakika on dokuz. Ramadan topu ağlara gönderiyor ve on dokuzuncu dakikada Yeniboğaziçi Vadili karşısında bir sıfır öne geçiyor. Ramadan topu ve kaleciyi farklı köşelere bırakıyor ve Yeniboğaziçi bir sıfır öne geçiyor. Gol sonrası Yeniboğaziçi futbolcularının gol sevinci. İtirazlar var maçın hakemi Tufan Çerçioğlu'na Vadili futbolcularında. İtirazlar yoğunlaşıyor. Şiddetli itiraza dönüyor Nasuh. Şiddetli itiraz sonrasında sarı kart görüyor maçın hakemi Tufan Çerçioğlu'ndan. İtirazlarına devam ediyor Vadili futbolcuları. Kaptan Umut Menteş bu kez itiraz ediyor. Şiddetli itiraz sonrasında direkt kırmızı kart Umut Menteş on dokuzuncu dakikada Vadili sahada on kişi kalıyor. Bir anda Umut Menteş'i kontrol etmekte güçlük çekiyor Vadili futbolcuları ve Vadili sahada on kişi kalıyor. Sonrasında gelişen olaylar. Vadili futbolcularının yoğun itirazı var. Buğra Tuğral da antrenör, saha içerisinde yönetici Arkın oyuncularının sakin olmasını istiyor. Dördüncü hakem Şakir Ayzoğlu da saha içerisinde. Penaltı sonrasında bir sıfır geriye düştü Vadili ve sahada on kişi kaldı. Gelişecek Yeniboğaziçi atağı. Serhat içeriye pası, Ramadan vuruyor. Çok az farkla top dışarıya gidiyor. Bir başka atak. Ceza sahası içerisinde İbrahim Kunur, açılan top, bu ataktan sonuç gelmiyor Yeniboğaziçi adına. Bir başka atak yine Serhat'la gelişiyor. İçeriye yapılan orta, ön direkte Kenan'ın vuruşundan sonuç gelmiyor. İlk yarıda etkili bir futbol oynuyor Vadili. Vuruş, savunma, seken top. İbrahim Kunur geriye. Ramadan çok kötü bir vuruş, topu dışarıya gönderiyor. Üst üste ataklar. Kenan Özeriç vuruyor, savunmaya çarpıyor, top dışarıya gidiyor. Baskıyı artırıyor Yeniboğaziçi. Gelişen atak. Kenan vuruşu Serhat'a çarpıyor. Paralel giden toptan sonuç gelmiyor. Ve maçın hakemi Tufan Çerçioğlu'nun çalan düdüğüyle ilk yarı bir sıfır Yeniboğaziçi üstünlüğünde tamamlanıyor. İkinci yarıdan görüntüler izliyorsunuz. Gelişen atak. Ceza sahasında Ali Özay Çelik, İbrahim Kunur, boşta kalan top kaleci İlhan'da kalıyor. Gelişen Vadili atağı direkt kaleye, top yandan dışarıya gidiyor. Sonuç alamıyor Sezer bu pozisyonda. Ramadan pası İbrahim Kunur vuruyor, topu dışarıya gönderiyor. Savunmaya da çarpıyor. Sonuç alamıyor Yeniboğaziçi. Kenan'la gelişecek atak. Yapılan hareket faul olarak değerlendiriyor maçın hakemi Tufan Çerçioğlu.
Serhat vuruyor, top dışarıya gidiyor. Serbest vuruştan sonuç alamıyor Yeniboğaziçi. Serhat ceza sahasında gol pozisyonu, vuruş, kaleci İlhan topa sahip oluyor. Vadili atağı gelişiyor. Açılan top, vuruş, kaleci Emre, dönen top, savunma, top dışarıya gidiyor. Osman net pozisyondan yararlanamıyor. Serhat'la gelişen Yeniboğaziçi atağı ceza sahasında Kenan gol pozisyonu, seken top, atak devam ediyor. Sonrasında kaleci İlhan'da kalıyor top. Karşılıklı ataklar var son bölümde. Gelişen atak, Serhat günün başarılı ismi içeriye bırakıyor. Kenan Özeriç tamamlıyor. Dakika seksen beş. Gol Kenan Özeriç. Yeniboğaziçi seksen beşinci dakikada iki sıfır öne geçiyor ve bir anlamda rahatlıyor. Gol sevincini taraftarlarıyla paylaşıyor Kenan Özeriç. Asist Serhat, gol Kenan Özeriç. Ataklar devam ediyor. Bu ataktan sonuç alamıyor Yeniboğaziçi. Gözler maçın hakemi Tufan Çerçioğlu'nda ve çalan düdükle doksan dakika tamamlanıyor. Maçın sonucu Yeniboğaziçi iki, Vadili sıfır.